Baharın gelmesiyle birlikte çoğumuz farkında olmadığı bir tehlike var. Dört bir yanımızı sardı. Tehlikenin adı e, çam kese tırtılları. Uzmanlara göre hem insanlar hem de özellikle de evcil hayvanlar için çok riskli. Zehirli tırtıllar sizi hastanelik edebilir, evcil hayvanınızı da öldürebilir.
Bahar ayları pek de farkında olmadığımız bir tehlikeyi de beraberinde getirdi. Çam kese tırtılları.
Vücutlarının üzerinde küçük kıl benzeri yapılar var. Bu yapılar insanlar ve hayvanlar için alerjikler.
Ama alerji deyip geçmemek gerek. Fazla temas edilirse bu tırtıllar insanları hastanelik bile edebiliyor.
Önce ciltte kızarıklık ve yangı başlıyor. Daha sonra kişiler e, sürekli kaşıma isteği duyuyorlar. Bayağı belirgin bir şekilde problem oluyor. Hatta çok sayıda fazla tırtılın olduğu bir yerde temas söz konusu olursa kişilerde daha da ileri anafilaksi bile geçirme durumu söz konusu olabiliyor. Size şöyle bir örnek verebilirim. Bir yuvada üç yüz üç yüz elli tane e, tırtıl oluyor. Onları bir ince uçlu pensle alıp e, ayırmıştım. O gün evime geldiğimde gözlerimde şişme, dudaklarımda şişme, boyun bölgemde aşırı şişme, solunumda zorlanma gibi problemlerle karşılaşmıştım.
İşte bu yüzden çok dikkatli olunmalı. Özellikle pikniğe gideceksek, yeşil alanlarda oturacaksak öncesinde mutlaka çevremizi kontrol etmeliyiz.
Mümkün olduğu kadar kızılçam ağaçlarında bu yuvaların olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer e, etrafta tırtılların gezindiğini görüyorsanız o bölgelerden uzak yerlerde oturmaya özen göstermelisiniz. Çünkü bu tırtılların üzerindeki kıllar kırılıp rüzgarla size de ulaşabiliyor.
Zehirli tırtıllar sadece insanları değil, hayvanları ve ormanları da tehdit ediyor.
Temas ettiklerinde hayvanların önce işte e, kızarıklıklar e, meydana geliyor vücutlarında, dillerinde şişme meydana gelebiliyor. Çok acil bir şekilde veteriner hekime gidilmesi gerekiyor. Aksi takdirde hayvanın ölümüyle ile sonuçlanabilecek durumlar ortaya çıkabilir. Bu çamkesi tırtılı da maalesef bir orman yangını kadar tehlikeli. Çam ağaçlarının ibrelerini yiyerek, yani yapraklarını yiyerek o ağacı neredeyse tamamen yapraksız bırakabiliyorlar.